Selamünaleyküm arkadaşlar. Diyanet TV ekranlarından Bir Çocuk Bir Dünya'dan merhaba.
Bir Çocuk Bir Dünya programında birbirinden renkli konuklar, farklı konular ve sohbetler sizlerle.
Eller, ağız, burun, yüz.
Evet. Evet.
Ben saygılı çocuğum. Kimse kötü davranmam. Sensin bizi yaratan, nimetlerle donatan. Bir sayıyor, saklanıyorsun. O da kasa kasa bulmaya çalışırken ebeliyorsun. Cami Allah'ın evi, uzundur minaresi. Geniş kubbe altında birleştirir bizleri.
Bir Çocuk Bir Dünya hafta sonu saat 10.30'da Diyanet TV'de.